Merhaba, kanalımı açtığımdan beri benden en çok istenen videolardan bir tanesi de çantamda ne var videosuydu. Ben bu tarz videoları izlemeyi gerçekten seviyorum. Hem çantalara bakıyorum, hem çantaların içinden neler çıkıyor onları görüyorum. Hem de ben de bunu yanımda taşıyayım, evet çok mantıklı, çok kullanışlı dediğim pek çok şey de oluyor. Genelde bunlara her YouTube kanalında rastlayabiliyorsunuz. Benim de bir tane böyle bir videom olsun dedim ve bakalım benim çantamda neler varmış. Videoda size göstereceğim çanta bana rahmetli babamdan hediye olduğu için benim için çok önemli ve yeri özel bir çantadır. Bu Louis Vuitton markasının Epi derisine sahip seriden Speedy modeli. Çantanın üzerinde de bir bag charm çanta süsüm var. Onu da Hermes'ten almıştım. Benim için oldukça kullanışlı bir çanta çünkü boyutu ne çok büyük ne çok küçük. Elinizde kolaylıkla taşıyabiliyorsunuz. Özellikle seyahatlerde kullanışlı oluyor. Yanında da şu tarz bir cebi var. Pasaportunuzu, biletinizi vesaire kolaylıkla buraya yerleştirebiliyorsunuz. Aynı zamanda kilitli bir çanta olması da çok avantajlı. Dediğim gibi hani yurt dışı seyahatlerinde bu tarz kilitli çantalar daha güvenlikli oluyor. Kilidini şu an nereye koydum bulamadığım için sadece yerini gösteriyorum. Gelelim çantanın içerisine. Çantanın içinden herkeste olduğu gibi ilk olarak bir cüzdan çıkıyor. Benim cüzdanım Christian Louboutin markasına ait. Çok kullanışlı bir cüzdan. Fermuarlı bir yapısı var. İçerisinde pek çok cebi var. Christian Louboutin'in bu Spike serisini, bu diken serisini çok sevdiğim için cüzdanımı da bundan tercih ettim. Çantamda bir de küçük bozuk para cüzdanım var. Bu da Louis Vuitton markasının en sevdiğim multicolor, renkli monogram desenlerden oluşan serisine ait bir bozuk para cüzdanı. Ve bir tane de kartlığım var. Kartlığım da yine Christian Louboutin markasına ait bir kartlık. Cüzdanın içerisinde kartları aramak o kadar kolay olmuyor ve onları oradan çıkartmak ama bu tarz kartlıklar daha kullanışlı oluyor. Arkasında da cepleri var. Günümüzde bence herkeste olmazsa olmaz şeylerden bir tanesi tabii ki de bir power bank. Power bank'ler ne diye soracak olursanız bunları şarj ediyorsunuz, yanınıza taşıyorsunuz ve gerektiğinizde telefonunuzu, tabletinizi bunlarla şarj edebiliyorsunuz. Bir güç kutusu diyebiliriz yani. Bendeki Philips'in bu power bank'i, bunu tercih etmemin nedeni küçük olması. Bundan daha böyle kapsamlı olanlar da var ama onlar çok büyük oluyorlar genelde ve bir çantaya o kadar büyük bir power bank istemiyorum. Bu Philips'in Powerbank'inden çok memnunum. Tam olarak 3 kez şarj ediyor. Bu da zaten gün içinde bana yetiyor. Tabii ki de cüzdanımdan 2 tane mendil çıkıyor. Bir tane ıslak mendil, bir tane kuru mendil. Ben bu Benri markasının gratislerde satılan küçük boylarını tercih ediyorum. Bir de bunlar çantamda çok yer kaplamasın diye. Ki zaten benim çantam çok doludur ve içerisi hep ağır şeylerle doludur. Ne zaman birine çantamı tutar mısın diye versem, ay ne koydum bunun içine falan derler. O yüzden bari bunlar küçük olsun diyorum. Çantamın içinde mutlaka bir tane el dezenfektanı da olur. Bunların kokusunu sevdiğim için bu küçük boylardan birkaç çeşit almıştım. Bath & Body Works'e satılıyor bunlar. Hem güzel kokulu hem de antibakteriyel jeller. Siz de herhangi bir jel kullanabilirsiniz. Ben daha çok Purell'inkileri kullanıyorum mesela. Herkeste olduğu gibi bir ev anahtarı çıkıyor içerisinden. Bu ev anahtarını çok seviyorum çünkü hem taşlı hem de en sevdiğim hayvan olan kedi şeklinde. Bu bana annemin hediyesiydi.
Özellikle yazın gelmesiyle çantamdan ayırmadığım şeylerden bir tanesi de yüz spreyleri oluyor. Genellikle Avène markasının termal suyunu taşıyorum çantamda. Ama onun küçük boyu, elimdeki boyu bitti ve aradığım yerlerde bulamadım. Aldığımda yine ona dönerim muhtemelen. Ama bu aralar hem kokusunu sevdiğim için hem de yüzüme verdiği o hissiyatı, nemlendiricilikten çok memnun olduğum için Eyüp Sabri Tuncer markasının gül suyunu kullanıyorum. Bu sprey bir formda olması açısından ve boyunun çok büyük olmaması açısından yanımda taşımak için kullanışlı bir ürün. Çantamda olmazsa olmaz şeylerden bir tanesi de sokakta gördüğüm kediciklere, köpeciklere yemek verebilmek için taşıdığım mamalar. Ben Migros'tan alıyorum bu mamaları genelde. Bunlar dostluk maması adı altında satılıyor ve paketi sadece 1 lira kızlar. Yani benim size tavsiyem, siz de lütfen bunun ister kedi olanı ister köpek olanı hiç fark etmez, yanınızda taşımanız ve sokakta böyle aç bir canlı gördüğünüzde onların karnını doyurmanız sizin için sadece 1 liraya mal olacak bir şey ama belki sokakta gördüğünüz bir hayvanın o gün yiyeceği tek yiyecek bu olacak ve onun hayatını kurtaracaksınız. O yüzden lütfen siz de hani buna özen göstermenizi ve mümkün olduğunca sokakta aç bir hayvan gördüğünüzde yanınızda bu bile olmasa hani oradan kenardan köşeden bir şey satın alıp onun karnına minicik bile olsa bir şey girmesini sağlamanız. Yani sokakta aç bir hayvanı doyurmak bir insanın yapabileceği en güzel şeylerden biri bence. Tabii ki bir de makyaj çantam var. Benim makyaj çantam Benefit markasına ait. Tabii ki de bunu Türkiye'de vermediler. Bana Benefit'ten bir çöp bile tester verilmedi bugüne kadar. Amerika'dan yaptığım alışveriş sırasında verilmişti. Makyaj çantamın içerisinden ilk olarak bu size Snapchat'te de sık sık bahsettiğim L'Oreal'in tarağı çıkıyor. Bunlar gratislerde, Watsons'larda yaklaşık 9 lira gibi fiyata satılıyor. Hem düğüm açıcı tarak olarak geçiyor bunlar, hem de saçınızı elektriklendirmeden, yolmadan çok güzel bir şekilde tarıyor. Boyutunun da küçük olması yanınızda taşımak için de avantajlı. Gün içinde makyajımı tazelemek için yanımda taşıdığım, yani demirbaş olan birkaç ürün var. Bunlardan bir tanesi Yves Saint Laurent markasının bu transparan pudrası. Transparan dediğime bakmayın, hafif bir aydınlık, bir ışıltı da veriyor. Bunu genelde ben gün içerisinde göz altlarıma uyguluyorum. Göz altlarımın daha aydınlık, daha canlı gözükmesi için. Bunu da kanalımdaki AliExpress fırçalarım videosunda anlattığım replika olan Nars'ın Yaşıyor fırçasını uyguluyorum. Hani orijinali de var bende bunun ama onu yanımda taşımıyorum hasar görmemesi için. Bu zaten orijinalinden pek bir farkı yok. Gayet güzel bir ürün ve çok uygun bir fiyatı vardı. Kokuları çok seven bir insan olarak tabii ki yanımda bir parfüm de taşıyorum. Bu Black Opium'un küçük boyu, 10 mililitrelik boyu. Bu yanlış hatırlamıyorsam bir setin içerisinden çıkmıştı. Zaten Black Opium benim en sevdiğim parfümlerden bir tanesi olduğu için yanımda taşımak için de avantajlı bir boyu olması beni mutlu etti. Yine makyaj çantamdan ayırmadığım şeylerden bir tanesi de törpüdür. Benim tırnaklarım inanılmaz dayanıksız. Yani biyotin hapı da kullansam, onlara bakım da yapsam, nemlendirsem de hiçbir şekilde doğru düzgün uzamıyorlar, sürekli kırılıyorlar. Genetik bir şey herhalde, bilmiyorum ama sonuçta sürekli tırnağım kırıldığı için sürekli törpülemem gerekiyor. O yüzden yanımda hep törpü taşıyorum. Bir tane dudak balmım var. Bu Balmy markasının bu metalik görünümlü balmı. Ben bunun görüntüsüne vurulup satın almıştım. Balmy Watsons'larda satılıyor. Bu sanırım sınırlı üretim olabilir çünkü eskiden yoktu ve çoğu Watsons'ta da bulunamıyor. Ama görünce hemen aldım çünkü Hem Balmilerin ben yapısını, nemlendirmesini seviyorum hem de ambalajı çok güzel. Yine çantamdan ayırmadığım ve gün içinde makyaj tazelerken kullandığım ürünlerden bir tanesi de Yves Saint Laurent markasının bu kapatıcısı. Bu kapatıcıyı pudranın üstüne uyguladığımda bile çok kötü bir görüntü yapmıyor. Yani ıslak kapatıcılar uyguladığınızda, likit kapatıcıları pudranın üstüne uyguladığınızda çok korkunç oluyor. Ama bu stick olduğu için daha kurtarır bir yapısı oluyor. Hani pudranın üstüne uygulamak ne diye soracak olursanız, sabah makyajımı yaptığımda kapatıcımı sürüp üstüne pudrayla sabitliyorum. Ama gün içerisinde bazen maskaram akıyor, bazen göz altlarıma farım akıyor vesaire. Göz altlarımı silip biraz aydınlık katmak istediğimde bu kapatıcıyı daha sonra da biraz önce gösterdiğim Yves Saint Laurent pudrayı uyguluyorum. Çantamda taşıdığım ruj ise genelde o gün sürdüğüm ruj oluyor. Bugün kullandığım Kylie Jenner'ın Kylie Lip Kit serisindeki likit mat rujlarından Coco K rengi. Bu rujlar hakkında bilgi sahibi olmak isterseniz de Instagram'da bununla ilgili 3 tane detaylı paylaşımım var. Bu etiketi Instagram'a yazarak bunlar hakkındaki tüm bilgilere sahip olabilirsiniz. Ve tabii ki de her zaman çantamda bir tane güneş gözlüğü olur. Hatta yani bazen 2-3 tane falan oluyor. Böyle atıyorum çantama, o an hangisini takmak istersem, hangisi daha hoşuma giderse onu kullanıyorum. Güneş gözlüğünde özellikle tercih ettiğim bir marka yok. Genelde sevdiğim modelleri tercih ediyorum. Yani çok uygun fiyatlı bir şey de olabiliyor bu. Daha kaliteli bir ürün de olabiliyor. Bugün çantamda taşıdığım ürün Tom Ford markasının bu güneş gözlüğü. Bunu yanlış hatırlamıyorsam geçen kış almıştım ve en sık kullandığım, en sevdiğim güneş gözlüklerinden bir tanesi oldu. En azından yüzümde iyi durduğuna inanıyorum. İşte böyle kızlar, benim çantamda ne var videomda bunlardan ibaretti. Genelde herkesin çantasında olan şeyler, cüzdanlar, makyaj çantası, peçeteler vesaire. Sanırım bir farklı olarak mama olabilir ki bu da benim size en büyük tavsiyem olsun ve ricam olsun. Kanalımın konsepti hakkında bilgi sahibi olmak için video altlarında yer alan açıklamaları okuyabilirsiniz. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklarsanız çok sevinirim. Kanalımdaki bu tarz videoları izlemeye devam etmek isterseniz de kanalıma abone olabilirsiniz. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim.